Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uçurtmayı çıkarttık dışarı. İbrahim gelsene. Şunu tut bir tane bakayım. Arkadaşlar, kardeşlerim de yanımda. İbrahim tut, sıkı tut ha.
Tamam.
Çok sıkı tut. Uçurtma burada arkadaşlar. Türk bayraklı uçurtmamız arkadaşlar. Bugün tavuklardan farklı bir şey yapayım dedim. Uçurtmaya havada da rüzgar vardı. Uçurtmayı da dışarı çıkarttık arkadaşlar. Onlar, o da biraz karantina günlerinde çok evde kaldı. <laughs> Tavuklar harmanda. Gök şurada arkadaşlar. Şurada. Kazayanın orada arkadaşlar.
Bize yakın arkadaşlar.
Orada. Tavuklar da dışarıda, biz de uçurtma uçuruyoruz. Bu videonun da sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Görüşürüz.